Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte TOTW geldi arkadaşlar. TOTW geldi. Hemen kuracağız bakalım. Kimleri çıkartacağız arkadaşlar. Arkadaşlar hemen kuruyorum. Bir saniye arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aouar. 84 Kostic'i koyuyorum. Trossard gen düşürme. Arkadaşlar kuramıyor muyuz? Bir saniye arkadaşlar, ben bir şey yapacağım. Hemen. Birine iki gen vurmam lazım herhalde arkadaşlar. Bastım arkadaşlar, ikisini vurdum. Şimdi inşallah olmuştur arkadaşlar. Hemen açmam gerekiyor. Bakalım Insigne'yi çıkartabilecek miyiz? Evet oldu. Ve birinciyi kurduk arkadaşlar. Bundan oyuncu vermiyordu. Bundan 100 tane şey veriyordu. Bir tane daha kuracağız arkadaşlar. Kimmich'i vereceğim. Kimmich'i çıkardım. Trossard. Aouar. Bir de arkadaşlar Kimmich. Bir kişi daha mı vardı? Aynen. O da var arkadaşlar ve o da oldu. Onu da kurduk. İkinci paketimiz de kuruldu arkadaşlar. İkinci paketi de açtık. Hemen geliyoruz buraya. Hadi Insigne. Insigne çıkacak mı bakalım arkadaşlar. 3, 2, 1. Bastım ve 84 Acuna. İnşallah yüksek biri gelir arkadaşlar. İnşallah yüksek biri gelir arkadaşlar. 3, 2, 1. Bastım. Ve 86 Iago Aspas arkadaşlar. Hemen gidiyorum. Bunlar Nainggolan gitmiş, Lingard gitmemiş. Sata geliyorum arkadaşlar. Bakalım. 7 milyon öneriyor. 500 bine koyacağım arkadaşlar. 500 bine koydum arkadaşlar. Acuna'ya bakalım. 4 milyon öneriyor. Bunu 350'ye koyacağım. 300 arkadaşlar koydum. Hiç 70'lik çıkmadı arkadaşlar. Ama bakıyoruz arkadaşlar. Aslında arkadaşlar bakalım. Lingard gitmemiş ama Nainggolan gitmiş. Bakalım ne kadar gitmişti. Evet, bir tane 250 bini kaçacağım arkadaşlar. Bir tane 250 bini kaçacağım.
Hemen hemen açmam lazım. Paketlere geldik. 250 bine geldik arkadaşlar. Bastım bir. Hadi inşallah oyunculardan biri çıkar arkadaşlar. 70'lik, 79'luk, 79'luk. Bir tane daha açacağım arkadaşlar. Gitti coins. Satıldı diyor. Satıldı. Ve 88'lik Fabinho. Fabinho'yu çıkardım. Arkadaşlar. Fabinho'yu çıkardım. Hemen gidiyorum arkadaşlar. Acuna gitmiş görüyorsunuz. Arkadaşlar bakalım Fabinho gidecek mi? 7 milyon diyor. 750 bin. Evet, bunu da 700 bin yapacağım. Gönderdim, bakalım gidecek mi? Bunları da 1,5 diyor, olmaz. 100 binden koy arkadaşlar. Bunda 90 99 bin. Böyle. Bir daha gitti arkadaşlar. Bir daha gitti. Bunu da 90 bine koyalım. Elder. Bunlar böyle ideal arkadaşlar. 1 milyonumuz var. Acaba kimler gitti? Kimler gitti acaba? Bakıyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Iago Aspas ve Acuno'yu sattık. Şu anda ekran fotosu alıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu ikisini sattık. Bakalım Fabinho'yu satabilecek miyiz? Fabinho'yu satarsak çok büyük kar elde etmiş olacağız. Vurdum yanlışlıkla. Bakalım arkadaşlar satabilecek miyiz? Bize gelenleri gördünüz arkadaşlar. Ve bu büyük açılıma bir like atarsınız arkadaşlar. Ve çok az kaldı. 100 tane daha olsa 3750 cevheri de almış olacağız arkadaşlar. Ama şu anda alamadık. Neden? Çünkü şu an yetmiyor arkadaşlar. 1800 cevherimiz oldu neredeyse. Bakalım gidecekler mi? Eğer arkadaşlar giderlerse ben haber ederim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, hiç gidecek gibi değiller. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bay bay. Bu iki kişiyi satabildik.